Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben BABA Pro'dan Mustafa. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Zula'da şu güncelleme listesi indiriliyor hatasını çözmeye çalışacağız. Bir tane e, video vardı, ona baktım. Gerçek mi şu an ben de ona bakacağım. İlk önce bunu kapatıyoruz. İki tane Zula var. Bu Steam'den, bu da normal kendi sitesinden indirdim. Şimdi bir dakika, şunu kapat, buradan değil. Şuraya tarih ve saat ayarlarını değiştire tıklıyorsunuz. Buradan tarih ve saat ayarlarını değiştire tıklıyorsunuz. <clears throat> Ve buradan Şubat'ın kaçı bugün bilmiyorum. Bir Ocak'ta falan yapalım. Ocağın on ikisi. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Enter'lıyorum. Evet diyorum. Olacak falan diyorlar. Olmadı. Lan. Tamam, bu, bu yüzden olmuyor zaten benimki. Şu. Bunu da deneyelim. Steam'de bende evet oluyormuş. Steam'de arkadaşlar bende e, aynısı çıkmıştı. Oluyor. Bir dakika. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar yakın bir zamanda bunun videosu da gelecek. Zula'nın videosu da tabi açılırsa oluyor arkadaşlar. <clears throat> Bu arkadaşlar dolduktan sonra ben geleceğim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada aklımdayken söyleyeyim. Ee, bu büyük bir ihtimalle Zula'nın eski versiyonu. Dosyalar. Evet. Bir dakika. Zula test. Tamam tamam. Stratejik grafik seviyesini tahmin olarak belirliyor. Belirleniyormuş. Lütfen bekleyiniz diyor. Tamam tıklayın. Tamam. Zula hesabıyla girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bir efsane mi gerçek mi diye bir baktık arkadaşlar. Gerçekten de oluyormuş. Bunun videosu arkadaşlar. Ben videoyu e, şu an kaç olduğunu bilmiyorum ama ben bu videoyu bugün atacağım. İki tane Zula videosu çekeceğim ve onları da arkadaşlar yarın atacağım.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum. <clears throat> Videoyu e, aşağıdan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bro Pro'za. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.